Hello, welcome to this English practice audio. Merhaba, bu İngilizce pratik ses kaydına hoş geldin. This audio is for people who know a little English and want to practice. Bu ses kaydı biraz İngilizce bilen ve pratik yapmak isteyenler içindir. In this audio, you will hear simple and useful English sentences. Bu ses kaydında basit ve faydalı İngilizce cümleler duyacaksın. You can listen and repeat after the speaker. Dinleyip konuşmacıdan sonra tekrar edebilirsin. Today's topic is daily life and simple conversations. Bugünün konusu günlük hayat ve basit sohbetler. Hello, merhaba. Hi, selam. How is your day? Günün nasıl geçiyor? It is going well. İyi gidiyor. I am a little tired. Biraz yorgunum. I work a lot during the day. Gün içinde çok çalışıyorum. Do you work or study? Çalışıyor musun yoksa okuyor musun? I am a student. Öğrenciyim. I study English every day. Her gün İngilizce çalışıyorum. I try to practice a little. Biraz pratik yapmaya çalışıyorum. That is a good habit. Bu iyi bir alışkanlık. Do you like studying English? İngilizce çalışmayı seviyor musun? Yes, I like it. Evet, seviyorum. Sometimes it is difficult. Bazen zor oluyor. But I do not give up. Ama vazgeçmiyorum. That is important. Bu önemli. What do you do during the day? Gün içinde neler yapıyorsun? I wake up early. Erken uyanırım. I drink some water. Biraz su içerim. Then I have breakfast. Sonra kahvaltı yaparım. I like simple food. Basit yemekleri severim. After that, I go to work. Bundan sonra işe giderim. I take the bus. Otobüse binerim. Sometimes I walk. Bazen yürürüm. Do you like walking? Yürümeyi sever misin? It helps me relax. Rahatlamama yardımcı olur. I also listen to music. Ayrıca müzik dinlerim. Music makes me feel calm. Müzik beni sakin hissettirir. What kind of music do you like? Ne tür müzik seversin? I like slow music. Yavaş müzikleri severim. Sometimes I listen to podcasts. Bazen podcast dinlerim. Do you practice English every day? Her gün İngilizce pratik yapıyor musun? Not every day. Her gün değil. But I try to practice often. Ama sık sık pratik yapmaya çalışıyorum. Even a little is okay. Az da olsa sorun değil. Small steps are important. Küçük adımlar önemlidir. Do you speak English with friends? Arkadaşlarınla İngilizce konuşur musun? Sometimes. Bazen.
I feel shy when I speak. Konuşurken çekingen hissediyorum. That is very normal. Bu çok normal. Many people feel the same. Birçok insan aynı şekilde hissediyor. Making mistakes is part of learning. Hata yapmak öğrenmenin bir parçasıdır. I want to speak more confidently. Daha özgüvenli konuşmak istiyorum. You will get better with time. Zamanla daha iyi olacaksın. Practice helps a lot. Pratik çok yardımcı olur. What do you do in the evening? Akşamları ne yaparsın? I go home. Eve giderim. I eat dinner. Akşam yemeği yerim. Then I rest a little. Sonra biraz dinlenirim. I watch simple videos. Basit videolar izlerim. Sometimes I read. Bazen okurum. Reading helps vocabulary. Okumak kelime bilgisine yardımcı olur. I like a quiet evening. Sakin bir akşamı severim. Me too. Ben de. It is good to slow down. Yavaşlamak iyidir. What time is it now? Şu an saat kaç? It is getting late. Geç olmaya başlıyor. Time goes fast. Zaman hızlı geçiyor. I need to go now. Artık gitmem gerekiyor. It was nice talking to you. Seninle konuşmak güzeldi. It was nice for me too. Benim için de güzeldi. Maybe we can talk again. Belki tekrar konuşuruz. Yes, I would like that. Evet, bunu isterim. We can practice English together. Birlikte İngilizce pratik yapabiliriz. That is a good idea. Bu iyi bir fikir. See you later. Görüşürüz. Take care. Kendine iyi bak. Goodbye. Hoşça kal. Thank you for listening. Dinlediğin için teşekkürler. Try to repeat these sentences out loud. Bu cümleleri yüksek sesle tekrar etmeye çalış. Speaking slowly is okay. Yavaş konuşmak sorun değil. Making mistakes is normal. Hata yapmak normal. I hope we learn English. Umarım İngilizce öğreniriz. I hope we use this language for good things. Umarım bu dili iyi şeyler için kullanırız. Words are powerful. I hope we make life a better place together. Kelimeler güçlüdür. Umarım hayatı birlikte daha iyi bir yer yaparız. This English practice audio was created by an English learner with the help of AI. Some mistakes may occur. Bu İngilizce pratik ses kaydı, İngilizce öğrenen bir kişi tarafından yapay zeka yardımıyla hazırlanmıştır. Bazı hatalar olabilir. Goodbye, hoşça kal.